Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarına bugün beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bugün tüm altın çeşitlerinde düşüş yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, cumhuriyet altını, tam altın, yarım altın ve onsta düşüş yaşandı. Gelin hep beraber bugünkü altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 456 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 456 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 730 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 746 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 3026 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 3072 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 3011 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 3087 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 1455 liradan alış işlemi gerçekleştirilirken 1493 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1736 dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.